Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Batı cephesini işlemiş olacağız. Ee, Milli Mücadele döneminin ya da Kurtuluş Savaşı'nın ikinci konusu Batı cephesi. Şimdi dersimize geçiyoruz. Önce Anadolu'nun işgalini bir hatırlayalım. Paris Barış Konferansı'na dayanarak Yunanlar on beş Mayıs'ta İzmir'i işgal etmişlerdi ve bu bölgede çeşitli katliamlar yapmışlardı. İzmir'in işgaline İstanbul hükümeti sessiz kalmış, karşı konulmamasını istemiş. Bu durum karşısında halk sessiz kalmıyor, karşı koyuyor, silahlanıyor ve işgallere karşı mücadele etmeye başlıyor ki Hasan Tahsin de zaten ilk kurşunu sıkan kişiydi. Ve halkın e, silahlanıp ortaya çıkmasıyla bir güç ortaya çıkmıştır. Buna da Kuvayi Milliye, milletin kuvveti, milletin gücü diyoruz. Yurdun işgal edilmesine karşı işgallere tepkisiz kalan İstanbul hükümeti hiçbir şey yapmayınca Kuvayi Milliye kurulmuştur. Burada Kuvayi Milliye'nin en önemli özelliği bölgesel olması ve kendi topraklarını, kendi bölgelerini kurtarmak istemesi ve bu yolu da silahla yapmaya çalışması, yani silahlı direniş birlikleridir. Kuvayi Milliye bağımsızlık için, özgürlük için kurulan, halkın oluşturmuş olduğu güç. Milliyetçi duygularla kurulmuş, bölgesel mücadele yapmışlardır. Milliyetçilik ve bağımsızlık hedefleri zaten. Düşmanla mücadele ederek düşmanın ilerleyişini yavaşlatmışlar. Ancak son darbeyi indirememişler çünkü Kuvayi Milliye'den düzenli orduya geçilecek. Düzensiz birliklerdir. İhtiyaçlarını halktan karşılamışlar ki bir süre sonra zorla halktan ihtiyaçlarını karşılayacaklar için Kuvayi Milliye birlikleri kaldırılacak, yerine düzenli ordu kurulacak. Yaptıkları bu mücadelede aslında halkın uyanmasını sağlıyorlar. Milli bilincin oluşmasına yardımcı olmuşlar. Halkın direnişe geçmesinde de etkileri olmuş. Çünkü bunlar mücadele edince insanlar da bunlara destek vermiş, silahlanmış, kendisi katılmış, yardımda bulunmuş. Bir süre sonra ise Kuvayi Milliye düşmanı yavaşlatmış ancak bunu atacak bir güce sahip olmadığı için düzenli orduya geçilecek. Bir de ihtiyaçlarını halktan zorla karşılamaya başlamışlar. Bu durumda tabii ki halkta bir huzursuzluğa neden olacak. Ve Kuvayi Milliye liderleri T B M M'den habersiz başına buyruk hareket edecekler. Bu durumda artık ortadan kaldırılmaları ya da işte disiplin altına alınmaları gerektiğini gösteriyor. Bundan dolayı birinci İnönü Savaşı'ndan önce düzenli orduya geçilecek ki düzenli orduya geçmek istemeyen bazı Kuvayi Milliyeciler, Demirci Mehmet Efe, Çerkez Ethem gibi kişiler de e, düzenli orduya geçmek istemedikleri için isyan edecekler. E, aslında düzenli orduya geçilmesinin bir diğer sebebi de tek bir merkezden milli mücadeleyi yönetmek, yani T B M M'den, aslında T B M M'nin emrinde bir güç, bir ordunun olması ve bu mücadeleyi tek bir merkezden, Ankara'dan, meclisten yönetmek gerektiği için düzenli birliğe, düzenli orduya geçilmiştir. Kuvayi Milliye'den düzenli birliğe geçiş sürecinde bazı Kuvayi Milliyecilerin isyan ettiğini söylemiştik. Evet, Batı cephesi, Doğu cephesi ve Güney cephesini gördük. Batı cephesi en uzun ve en sert savaşların yaşandığı yerdir aslında bu cephe. Bu cephenin amacı Ankara'ya gelerek, Ankara'ya gelerek T B M M'yi kapatmak, burada bulunan milletvekillerini tutuklamak, Mustafa Kemal'i tutuklamak ve Sevr Antlaşması'nı zorla kabul ettirmek. Burada Yunanlıları destekleyen İngilizler var. Aslında biz savaşı Yunanlarla yapıyoruz. Ancak barış anlaşmalarında yine İngilizler gelecek. Bir nevi Yunanlar İngilizlerin uşağı olacaklar. Zaten bu bölgeyi de İtalya'dan alıp Yunanlara veren İngilizlerdi. Bu yüzden Yunanları kullanıyor İngilizler. Yunan işgaline karşı önce Kuvayi Milliye, daha sonra düzenli orduya geçmiştik. Batı cephesinde bakın birinci İnönü, ikinci İnönü, Kütahya Eskişehir kırmızıyla yazmışız. Sakarya Büyük Taarruz. beş tane savaşımız var. Burada bilmemiz gereken, bunu yine işleyeceğiz ama Kütahya Eskişehir kaybettiğimiz tek savaş. Bu yüzden kırmızı renkli. Diğerlerini kazanıyoruz. Kütahya Eskişehir Savaşı kaybettiğimiz tek savaştır. Şimdi bunları ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. O yüzden Batı cephesi önemlidir dedik. Birinci İnönü Savaşı. Amacın ne olduğunu söylemiştik. Bursa tarafından saldırıya geçiyorlar. Ee, Yunanlar görmüş olduğunuz gibi. Ee, burada da Çerkez Ethem de aslında bu bölgede isyan ediyor. Aslında T B M M her iki tarafla da savaşmak zorunda ya da düzenli ordu e, her iki taraftan da savaşmak zorunda kalacak. Ee, Yunanların amacı bu isyandan yararlanmak ve düzenli ordu tam kurulmadan, tam disiplinli bir hareket etmeden, e, gücüne kavuşmadan ortadan kaldırmak. Ankara'ya alacak, meclisi dağıtacak, Sevr Antlaşması'nı zorla kabul ettirmek gibi amaçlarla Birinci İnönü Savaşı başlamış görmüş olduğunuz gibi. Savunma savaşı, çünkü onlar saldırıyor bize ki bizim bir tane taarruz e, savaşımız var. O da en son yapmış olduğumuz taarruz savaşı olacak. Albay İsmet Bey var burada. Birinci İnönü Savaşı'nda, İkinci İnönü Savaşı'nda e, Albay İsmet Bey, e, Kütahya Eskişehir'de yenilgiden sonra e, Mustafa Kemal geçecek Sakarya Savaşı'nda. Mustafa Kemal artık komutan.
Hem Çerkez Ethem isyanıyla hem de Yunanlarla mücadele edilmiş. Çerkez Ethem yenilince Yunanlara sığınıyor ve Birinci İnönü Savaşı'nı biz kazanmış oluyoruz. Birinci İnönü Savaşı'nı kazanıyoruz. Birinci İnönü Savaşı'nın kazanılması hem ülke içerisinde hem de ülke dışarısında ulusal ve uluslararası alanda bir takım sonuçlar doğurmuştur. Ulusal dediğimiz yurt içerisinde, Türkiye içerisinde, Türk halkıyla ilgili T B M M'ye Türk halkının güveni artıyor. Düzenli orduya hem güven artmış hem de katılım artmış. Albay İsmet Bey generallik rütbesine yükseliyor çünkü savaşı kazandı. Teşkilatı Esasi bin dokuz yüz yirmi bir Anayasasıdır bu. Teşkilatı Esasi, esas kanun anayasa. Ve İstiklal Marşı kabul edilecek. Bunu ayrıca göreceğiz. İstiklal Marşı da on iki Mart'ta T B M M'de kabul edilmiş olacak. Bu ulusal, yani ülke içerisindeki, bununla ilgili pek çok soru geldi. L G S'de daha önce T E O K vardı. Mesela orada çok sorular var. Uluslararası sonuçları neler? Uluslararası dediğimiz diğer milletlerle ya da devletlerle ilgili olan Afganistan, T B M M ile Afganistan arasında, yani diğer bir ülkeyle, ülke dışı. Londra Konferansı yine yurt dışı ile ilgili. Sovyet Rusya ile Moskova Anlaşması, bakın Sovyet Rusya yine ülke dışı. Ee, uluslararası sonuçları da bunlar. Şimdi bunlara bakacağız. Talim olarak bunların sıralaması, Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra meydana gelen olayların sıralaması talim, milat da diyebiliriz. Bizim için bir milattır. Kronolojik sırası talim, milat da önemlidir bizim açımızdan. O yüzden bu şekilde kodlamış olalım. Teşkilat-ı Esasi ilk anayasa dedik. Ayrıntılı bir şekilde bunları göreceğiz. Afganistan ile Dostluk Anlaşması, Uluslararası Afganistan Teşkilat-ı Esasi ülke içerisinde Afganistan uluslararası. Londra Konferansı yine uluslararası. İstiklal Marşı bizim ülkemizle ilgili olduğu için ulusal. Moskova Anlaşması Rusya ile ilgili olduğu için uluslararası gelişme. İki tane ulusal, üç tane de uluslararası sonuçları olmuş Birinci İnönü Savaşı'nın. Şimdi bakalım Teşkilat-ı Esasi, Yeni Türk Devleti'nin ilk anayasası, T B M M'de çıkmış bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası. Kısa ve öz bir anayasadır. Kurucu bir meclis olduğunu gösterir T B M M'nin, çünkü anayasa yapmış. Anayasa yapmış, yeni bir devlet kurmuş bir nevi. Çünkü anayasa bağımsızlık sembollerinden bir tanesidir. Teşkilat-ı Esasi'nin özellikleri: egemenlik millete aittir denmiş. Burada milli egemenlik ilkesi benimsenmiş. Yani demokratik olduğunu görüyoruz. Yasama yürütme yetkileri, ki yargı da var aslında burada. Hiyaneti Vataniye Kanunu, İstiklal Mahkemeleri kurulacak. Yasama yürütme yetkileri T B M M'ye aittir. Bu demokratik değildir. Ancak o zamanın şartlarında hızlı karar almak, uygulamak gerektiği için böyle bir uygulama yapılmış. Buna güçler birliği ya da kuvvetler birliği de denebilir. Türkiye Devleti Büyük Millet Meclisi'nce yönetilir. T B M M e, en üstün güç olarak kabul edilmiş yeni bir devlet olduğunun kanıtıdır. Yani İstanbul hükümeti ya da Osmanlı ya da padişah e, tanınmıyor artık. Çünkü Türkiye Devleti ibaresi var ve en üstün gücünde meclis olduğu söylenmiş yeni bir devlet olduğunu anlayabiliyoruz. Meclis başkanı hükümetin de başkanıdır. Bu meclis hükümeti sistemi. E, meclis hükümeti sistemi şudur. Kısaca değinelim. E, meclisin içinden herkes tek tek seçilir. Yani meclisi yöneten işte meclis başkanı, bakanlar, Milli Eğitim Bakanı, işte İçişleri, Dışişleri bunlar tek tek oylamayla seçiliyor. Günümüzde böyle değil. Günümüzde Cumhurbaşkanı seçilir. Cumhurbaşkanı da kimin bakan olacağına karar verir. Bu biraz daha hızlıdır ki meclis hükümet sisteminden de kabine sistemine Cumhuriyet'in ilanıyla geçilecek. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra bir diğer yaşanan gelişme İstiklal Marşı'nın kabulü. Milli marş, herkesin ulusal marş diyoruz, milli marş diyoruz. Bağımsızlığımızı simgeleyen, bütün milletlerin e, işte olması gereken, bağımsız olan ülkelerde olması gereken bir marştır. Osmanlı'da böyle bir marş yoktu. E, Türk milletinin temsilcisi olduğunu gösterdi T B M M. Bu yüzden milli mücadelenin ruhunu ve askerin şevkini artırmak amacıyla bir e, milli marş yazılması gündeme geliyor. Pek çok kişi bunu yazıyor. Bu hikayede biliyorsunuz Mehmet Akif Ersoy'a söyleniyor. Mehmet Akif Ersoy e, ödül olduğu için, para olduğu için bunu kabul etmiyor. Daha sonra e, parayı işte bir kuruma bağışlayacağı, bağışlanacağı o paranın söylenince kabul ediyor. Mecliste okunuyor, hatta üç kez okunuyor ve on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde İstiklal Marşımız kabul ediliyor. Aslında Kahraman Türk Ordusu'na diye başlar. Orduya yazılmıştır. Ancak bizim milli marşımızdır. İstiklal Marşı da önemlidir. Bağımsızlık sembollerimizden bir tanesi. Londra Konferansı bir diğer gelişme. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra bizi Londra'ya davet edecekler. Aslında Londra'ya davet etmelerinin amacı Sevr Antlaşması'nın maddelerini biraz yumuşatarak kabul ettirmek. Yani cephede savaşla bizi yenemediler. Masa başında yenmek isteyecekler. Bu yüzden Londra Konferansı'nı düzenliyorlar. Hatta burada bir oyun var. İtilaf Devletleri adına İngiltere, Fransa, İtalya, Yunanistan. Bizde ise İstanbul hükümetini ve aynı zamanda T B M M hükümetini, yani Ankara hükümetini davet ediyorlar. Burada Tevfik Bey katılmıştır İstanbul hükümeti adına. T B M hükümeti adına da Bekir Sami Bey katılıyor. Burada her ikisinin katılması ya da ikisinin davet edilmesi İtilaf Devletleri tarafından e, bu her iki hükümet arasında çıkacak olan anlaşmazlıktan, krizden yararlanmak istiyorlar. Yani bu ikisi zaten birbirine bir nevi zıt, düşman gibi. O yüzden bizim anlaşmamızı bu biz teklif ederiz. İki tanesinden bir tanesi kabul eder.
diye aralarında çıkacak olan ikilikten yararlanmak istiyorlar. Anlaşmazlıktan yararlanmak istiyorlar ve Sevr Anlaşması'nı biraz değiştirerek, yumuşatarak kabul ettirmek istemişlerdir. Mustafa Kemal buradan bir sonuç çıkmayacağını düşünüyor. Buna rağmen Londra Konferansı'na katılmıştır. Konferansa katılmasının amacı bir, Türkler barış istemiyor e, algısı var Avrupa'da. E, böyle bir propaganda yapılmış. Biz oraya katılarak hayır kardeşim biz barış istiyoruz. Bakın anlaşmaya geldik diyoruz. Bir de misak-ı milliyi yani milli sınırlarımızı tüm dünyaya duyurmak. Bir de T B M M'nin varlığını aslında itilaf devletlerine kabul ettirmek gibi amaçları var. Bu yüzden sonuç çıkmayacağını bildiği halde Mustafa Kemal Londra Konferansı'na Bekir Sami Bey'i göndermiştir. Peki sonucunda ne oldu? Sonucunda aslında e, olumlu bir sonuç çıkmadı. Bu Mustafa Kemal'in haklı olduğunu ve ileri görüşlü olduğunu gösterir. T B M M konferansa katılarak İtilaf devletlerinin Türkler barış yanlısı değil propagandasını çürütmüş oldu. Sonuç bir diğeri misak-ı milliyi tüm dünyaya duyurmuş olduk. Ve hangi şartlarda biz barış yapabileceğimizi göstermiş olduk, söylemiş olduk onlara. Bir diğeri ise İtilaf devletleri T B M M'nin varlığını resmen kabul etti. Çünkü bir konferansa davet edildi. Resmi bir davettir. Resmi bir davet ise T B M M'nin resmen kabul edilmiş olması demektir. Birinci Dünya, Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra bir diğer gelişme Afganistan ile yapılan dostluk anlaşmasıdır. Afganistan Müslüman bir devlet. E, iki devlet birbirinin bağımsızlığını tanıyacağını taahhüt ediyor. T B M M ve Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk Müslüman devlet. Buradaki ilk Müslüman kavramı önemli. İlk devlet Ermenistan'dı. İlk Müslüman devlet ise Afganistan olmuştur. Taraflardan biri saldırıya uğrarsa diğeri öbürüne yardım edecek. Burada uluslararası alanda eşitlik ve uluslararası alanda beraber ortak hareket etme e, anlaşması var, fikri var ya da prensibi var. Yani uluslararası alanda ortak hareket edeceğini görüyoruz burada. İki ülkenin arasındaki bağları kuvvetlendirmek, güçlendirmek amacıyla Türkiye Afganistan'a subay ve öğretmen, yani askeri ve eğitim alanında bir yardımlaşma, bir dayanışma, bir işbirliği olduğunu görmüş oluyoruz. Afganistan Dostluk Anlaşması da bu şekilde. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra yaşanan önemli bir gelişme Moskova Anlaşması. Bu aslında bizim için önemli çünkü Sovyet Rusya daha önce e, Rusya bizim Bir nevi düşmanımızdı Osmanlı. Birinci Dünya Savaşı'nda savaşmıştık ki Doğu, Doğu'da. Ee, ki orada bir değişiklik olmuştu. Yerine yeni bir devlet kuruldu, Sovyet Rusya. Osmanlı'nın yerine de bir nevi yeni bir devlet Türkiye, T B M M kuruldu. Ee, ortak düşmana karşı ortak hareket etmek amacıyla aslında yapılan bir anlaşma. Çünkü Sovyet Rusya'nın da T B M M'nin de düşmanı İtilaf Devletleri. Burada bir anlaşmanın maddeleri önemli. Bir devletin tanımadığı anlaşmayı diğeri de tanımayacak. Bu aslında uluslararası alanda ortak hareket etme, birlikte hareket etme demektir. Yine Rusya'nın, Sovyet Rusya'nın Sevr'i kabul etmeyeceğini gösterir ya da Misak-ı Milli'yi tanıdığını gösterir. Sevr Antlaşması'nı reddeden ilk Avrupalı devlet ya da T B M M'yi tanıyan ilk Avrupalı devlet, Avrupalı kavramı önemli. Az önce ilk Müslüman demiştik. Ermenistan'da ilk devlet demiştik. Bu ise ilk Avrupalı devlet Sovyet Rusya olmuştur. Misak-ı Milli'yi tanıyacak, e, aslında tanıyacağım diyor ancak burada bir çelişkili madde de var. E, Batum'u Gürcistan'a bırakıyoruz. E, burada Batum'un Gürcistan'a bırakılması Misak-ı Milli'den ilk taviz. Misak-ı Milli'yi ve T B M M'yi tanıyan ilk devlet Rusya. Kars Ardahan T B M'ye, Batum Gürcistan'a bırakılacak. Aslında bu ifadeyle bu madde çelişiyor bir nevi. Belki bu sorulabilir. Batum'un kaybedilmesi ya da Gürcistan'a bırakılması Misak-ı Milli'den ilk taviz. Neden Gürcistan'a bırakıldı? Belki bu soru aklınıza gelebilir, Rusya'ya değil de. Gürcistan zaten o zaman Rusya'nın bir nevi mandası. Gürcistan Rusya'ya bağlı. O yüzden Gürcistan'a bırakmak bir nevi Rusya'ya bırakmak olmuş oluyor. Batı cephesindeki bir diğer savaşımız ikinci İnönü Savaşı. Yine birinci İnönü'yü kazanmıştık. Londra Konferansı'na gitmiştik. Oradan herhangi bir sonuç çıkmayınca Yunanlar tekrar Sevr Antlaşması'nı zorla kabul ettirmek, Ankara'yı almak ve meclisi dağıtmak için tekrar bir saldırıya geçiyorlar. Yine Bursa yöresinden saldırıya geçiyor ee, Yunanlar. E, düşmanı yine yeniyoruz. Burada da bizim bir kazancımız var. Birinci İnönü Savaşı'nda kazandık. T B M M'ye ve düzenli orduya duyulan güven daha da artmış oldu. İtalya bu bölgeleri almıştı ki İtalya küskündü. Çünkü İtalya'ya aslında burası verilecekti. Ancak İtalya'ya dediler ki kardeşim sen biraz daha aşağı taraflara, Antalya, Muğla, Konya tarafına geç dediler. İtalya gönlü var yok burada duruyor. Savaşın sonucunu bekliyor aslında. Hani buraları alamadım ama en azından elim boş dönmemiş olurum mantığıyla hareket ediyor. Ee, ve bu İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra biraz ümidini de kaybediyor. Çekilmeye başlıyor yavaş yavaş ki İtalya ile zaten birin, e, Kurtuluş Savaşı'nda herhangi bir savaşımız, silahlı bir savaşımız olmuyor.
Fransa'da acaba çekilsem mi bir düşünceye kapılıyor. Mustafa Kemal İsmet Bey'e bir telgraf gönderiyor ve orada şu cümle var. Siz orada yalnız düşmanı değil milletin kötü talihini de yendiniz diye. Aslında bu savaş da bizim için önemlidir. Çünkü en önemlisi halkın moral ve motivasyonu, milli mücadeleye, Kurtuluş Savaşı'nın kazanılacağına olan inancı artıyor. Ancak Kütahya Eskişehir Savaşı'nda biraz demoralize oluyoruz. Çünkü bu savaşı kaybediyoruz ki kaybettiğimiz tek savaş olacak bu savaş. Yine Yunanistan İkinci İnönü'nün intikamını almak amacıyla meclisi dağıtmak, Ankara'yı almak, Sevr'i zorla kabul ettirmek için biraz daha takviye ile İngiltere'den de biraz para, silah, cephanede yardımı alarak tekrar saldırıyor. Bu saldırıda başarılı oluyorlar ki biz Sakarya Nehri'nin doğusuna kadar çekileceğiz ki Ankara'ya ramak kalacak. Ordumuz yeniliyor burada. Daha fazla kayıp vermeyi önlemek amacıyla Mustafa Kemal'in emriyle ordumuz e, Sakarya Nehri'nin doğusuna çekiliyor. Ordunun düzenini tekrar sağlamak, daha fazla kayıp vermemek, Yunan ordusunun düzenini bozmak amacıyla doğal bir set aslında doğal bir hendek gibi bir şey düşünün. Biz bu tarafa geçiyoruz. Onlar da bu tarafta kalmış oluyor. Burada biraz bekleyeceğiz biz. Çünkü ordunun e, bir takım ihtiyaçlarını karşılamamız gerekiyor. Kütahya, Eskişehir, Afyon gibi bu savaş sonucunda alanları kaybettik ki Ankara'ya zaten bakın az bir yer kalmış. Bu bir tedirginliğe neden oluyor aslında ki meclisin Kayseri'ye taşınması fikri gündeme gelecek. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılacağına olan inanç azalmış. Halk biraz korku ve endişeye kapılmış. Meclis de aynı şekilde ki bu yüzden meclisin Kayseri'ye taşınma fikri ortaya atılmış. Ki Mustafa Kemal bunu kabul etmemiştir. Çünkü biz eğer geri çekilirsek halk demek ki büyük bir e, olay var ki kaybedilebilir. Bu savaşı kaybederiz. Hem bizim halkımız, Türk halkı korkuya kapılır. Rakip olan Yunanistan'da düşmanımız da e, işte moral kazanır, daha da cesaretlenir. Bu yüzden bu fikir kabul edilmemiştir. Ancak Mustafa Kemal diyor ki ben olayın bütün sorumluluğunu üstleniyorum. Ancak sizden bir isteğim var. Meclisin yetkilerini üç aylığına bana verin. Ben bu bütün sorumluluğu üstleniyorum diyor ki e, mecliste Mustafa Kemal'e bir nevi eleştiriler olacak. Ve Mustafa Kemal'e meclis başkomutanlık yetkisini verecek. Başkomutanlık yasası aslında meclisin bütün yetkileri Mustafa Kemal'e veriliyor. Demokratik değil ancak o zamanın şartlarında hızlı karar almak, uygulamak gerektiği için böyle bir uygulama var ki daha sonra e, bu başkomutanlık yetkisi uzatılacak.
Meclisin bütün yetkilerinin üç aylığına Mustafa Kemal'e verilmesine başkomutanlık yasası denir. Mustafa Kemal'i sevmeyenler nasıl olsa başarısız olur ve bu şekilde Mustafa Kemal'den kurtuluruz, kaybeder ve gider düşüncesiyle bu yasaya evet demişler ki mecliste onaylanan, oylanan bir yasadır. Sevenler ise Mustafa Kemal'in başarılı olacağını düşünüyorlar, inanıyorlar, güveniyorlar. Bu yüzden başkomutanlık yasası verilmiştir. Demokratik uygulama değildir dedik. Ancak hızlı karar almak, uygulamak, kararların acil bir şekilde alınması gerektiğinden dolayı böyle bir yetki verilmiştir. Olağanüstü bir dönem, savaş şartlarındayız çünkü. Başkomutan olan Mustafa Kemal e, normalde Erzurum Kongresi öncesinde askerlik mesleğinden istifa etmişti ve başkomutanlık yasasıyla çok sevmiş olduğu askerlik mesleğine geri dönmüş oluyor. üç aylığına verilen yetki daha sonra üç kez uzatılacak. Bunları da göreceğiz. Batı cephesinde birinci İnönü, ikinci İnönü, Kütahya Eskişehir Savaşlarını ve sonuçlarını görmüş olduk. Sorularımızı çözüp konumuzu bitiriyoruz. Londra Konferansı ile İtilaf Devletleri T B M M'yi resmen tanımış oldu. Evet, bizi Londra'ya davet ettiler. Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe gibi Kuvayi Milliyeciler isyan ettiği için düzenli orduya geçildi. Hayır, düzenli orduya geçmek istemedikleri için bunlar isyan etti. İstiklal Marşı'nın bestecisi Osman Zeki Üngör'dür. Bestecisi değil, Mehmet Akif Ersoy yazarıdır. T B M M'nin İtilaf Devletlerince tanınması Londra Konferansı'yladır. Evet, İtilaf Devletleri'nin bizi tanıması Londra Konferansı'yla demiştik. Kütahya Savaşları sonucunda meclis Kayseri'ye taşınmamıştır. Taşınması fikri ortaya atılmış ancak kabul görmemiş. Başkomutanlık yasası demokratik olmamasına rağmen hızlı karar almak amacıyla kabul edilmiştir. Doğrudur. Konumuz burada sona eriyor. Konu tekrarı ve soru çözümü yapmayı ihmal etmiyoruz. Bir sonraki dersimizde maarif ne demek? Mustafa Kemal'in Kütahya Eskişehir Savaşı sırasında Eğitim Kongresi yapmasının önemi, amacı nedir? Bunları göreceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.